Sevgili seyirciler, geçtiğimiz gün internet sitelerine düşen bir görüntü tıklanma rekorları kırıyor. Ben de görüntüyü izledim, hakikaten koptum ve Rıfkı'ya dedim ki Rıfkı git bana bunları bul. Rıfkı da gitti ve buldu. Ortaya dehşet bir haber çıktı. İzleyince siz de kopacaksınız.
Sevgili seyirciler, son günlerde internet ortamında milyonlarca kişinin izlediği o videonun başrolündeki çöpçü kardeşimize ilk kez Kuklagiller Haber olarak biz ulaştık. Kendisi şu anda yanımızda. Evet çöpçü kardeş, olay nasıl oldu anlatır mısınız?
Şimdi Rıfkı Bey, ben 14 yıllık belediye işçisiyim. Her gün buraları tertemiz edip mahalle sakinlerini çöp ve pislikten kurtarmaya çalışıyor. Ama sizin de videoda izlediğiniz gibi bazı kendini bilmezler bizim görev yapmamızı engellemeye çalışıyor.
Bir dakika toprağım, videoyu bilmeyenler olabilir. Önce o videoyu yayınlayalım, sonra röportajımıza devam edelim. Sevgili seyirciler, şimdi internette tıklanma rekoru kıran o video ekranlarınızda.
Estarabim, estarabim, sağdan soldan estarabim, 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 sağdan soldan...
Gel bakayım. Gelsene. Ha? Gelsene. Hadi vur.
Bak ya oğlum bir git.
Nereye gideyim? Hadi vur bakalım. Ne oldu, korktun mu?
Oğlum bak git.
Gitmiyorum.
Bak oğlum bir git.
Gitmiyorum işte.
Allah Allah, tövbe tövbe bak ya.
Hadi vur. Hadi vursana. Hadi vur bakalım şimdi ne olacak?
Oğlum bir git.
Ya korktun değil mi? Hadi vur bakalım, vur.
Bak oğlum bir git.
Gitmiyorum işte. Hadi vur bakalım ne olacak?
Bak oğlum git diyorum.
Gitmiyorum, gitmiyorum. Hadi vur.
Anlaşıldı. Sen kaşındın, kaçma oğlum bir git diyorum.
Ana, ana, ana vuruyor, vuruyor. Ana vallahi vuruyor. Ne vuruyor ya?
<laughs> Nasıl da kaçıyor ya? <laughs> Toprağım, ayıp değil mi ya? Küçücük çocuğa vurmuşsun.
Rıfkı Bey, çöpü erken alırım, niye erken alıyorsun? Geç alırım, niye geç alıyorsun? Sonra sokakları süpürüyorum, bir oradan çıkıp vay efendim buraları ne tozu diyorsun. Ne yapacağımızı şaşırdık. Koca koca adamlar, kadınlar kızıyor, sinirleniyor. Bu videodaki gibi küçük çocuklar da kemer sallamaya başladı. Daha önce bir tanesi de kafama ayakkabı atmıştı.
Ah, ayakkabımı niye attı ki toprağım?
Annesi çöpü döktümüş. Çocuk da bana apartmanın 13. katından seslenmiş. Çöpçü gel buraya diye. Ben de duymadım tabii. Vay sen misin beni duymayan? Evde ne kadar ayakkabı varsa kafama atmaya başladı. Dedim oğlum bak git. Yok anlamıyor. Oğlum bak git diyorum. Yok yine anlamıyor. Yağdırıyor kafama ayakkabıyı. Neyse geçenlerde bu çocuk gelip burada top oynuyoruz. Süpürgene bin.
Ve Harry Potter gibi uzaklaş buradan dedi. Dedim ki oğlum bak git. Yok dinlemedi. Al süpürgeni git buradan pis çöpçü dedi.
Ah!
Ben de hafiften bir süpürge salladım o. Arkamdan gelip kemer salladı Indiana Jones'un kırbacı gibi. Sonrasını biliyorsunuz zaten.
Kolay değil toprağım, işiniz zor tabii. Ama büyükler biraz daha anlayışlı olmalı gençlere karşı, öyle değil mi?
Ya ben zaten anlayışlı davranıyorum. Oğlum bak git dedim kaç kere dinlemedi.
Olsun, senin yine de çocuğa vurmaman lazımdı. Ne de olsa genç.
Ya bir git işine ya. Biz de sana derdimizi anlatıyoruz, sen ne diyorsun burada ya?
Ne oldu ha? Gençlere el kaldırmak kolay değil mi? Hadi bana da kaldırsana. Ha?
Oğlum bak git.
Ne olacak ha? Ne olacak? Ne olacak?
Haydi ya, bu da cividi ya. Oğlum bak git, tamam mı?
Hadi vursana. Vuramıyorsun tabii değil mi? Vursana göreyim hadi.
Oğlum bak git.
Gitmezsem ne olur ha?
Aha da bu olur, bismillah. <clears throat> Oğlum bak git, hala duruyor bir de bak git.
Dur toprağım tamam. Aa, yapma dur. Aa, anam toprağım dur yapma.
Git dedim sana, bak git. Bak hala burada git.
Gözünü seveyim dur. Tamam ben ettim seni. Aa, İmdat!
Kaçma dedim, sen kaşınıyorsun.
İmdat! Kimse yok mu? Yetişin!
Bak git. Bak git dedim, hala duruyor.
Ya Rıfkı Allah'ım ya. <laughs> Çöpçü abiden nasıl da kaçıyor ya. <laughs> Ya bu Rıfkı da herkesi bir başta dikleniyor. Sonradan dayağı hep uyuyor ya. <laughs> Allah'ım ya. Ya bu Rıfkı'nın haber için yediği dayakları var ya, arka arkaya eklesek bir bölüm çıkar ya. <laughs> Arkadaşlar unutturmayın, böyle bir kolaj bölüm yapalım, yayınlayalım ya. <laughs> Ne derler, ne derler bilirsiniz. <laughs> Ne derler bilirsiniz. <laughs> Ne derler bilir, neyse ya, ben konuşamayacağım. <laughs> Rahat kapatın kapatın. <laughs> Allah Rıfkı, Allah seni davul etsin ya. Yayını kestiydiniz değil mi? Tamam iyi, hadi gidelim. <laughs> Ya Rıfkı ya.